Macron'a Antalya eleştirisi. Beceriksiz. Kadirov'la ilgili bomba iddia. Ruslarla çatışmanın eşiğinde. Ukrayna'daki biyolojik laboratuvarlarla ilgili yeni gelişme. Pakistan AKINCI TİHA ve Bayraktar T B iki mi aldı? Rusya-Ukrayna krizinde yeni gelişme. Kolektif Güvenlik İşbirliği Örgütü dahil olabilir. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Masayı Türkiye kurdu. Macron'a Antalya eleştirisi. Beceriksiz. Rusya ve Ukrayna arasında ilk en üst düzey temas Türkiye sayesinde Antalya'da gerçekleşti. Türkiye'nin arabuluculuğunda Antalya'da masaya oturan Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'la Ukrayna Dışişleri Bakanı Kuleba'nın bu tarihi görüşmesi dış basına damga vurdu. A B D'li New York Times tarihi zirvenin önemine vurgu yaparak şimdiye dek yapılan bu ilk üst düzey görüşmenin savaşın dengelerini değiştirebileceğine dikkat çekti. Antalya'da yapılan zirvenin barış ihtimalini öne çıkardığını belirten New York Times'ın yazısı, Türkiye'nin kritik rolüne de dikkat çekti. France yirmi dört'te zirveyi yakından takip eden medya kuruluşlarından oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın savaşın başından bu yana arabuluculuk çalışmaları yürüttüğüne dikkat çeken France yirmi dört, savaşın bu ilk üst düzey görüşmesinin önemine vurgu yaptı. Öte yandan Türkiye'deki tarihi görüşme, Fransa'da Cumhurbaşkanlığı seçimi yarışının da gündemine girdi. Fransa'da Cumhurbaşkanı adayı Luc Mélenchon, Rus ve Ukraynalı bakanların Antalya'da görüşmesi üzerinden Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'a ağır sözler söyledi. Macron'u beceriksizlikle suçladı. Luc Mélenchon canlı yayında, Macron sürekli elinde telefon birilerini arıyor. Bir de Avrupa dönem başkanı olacak ama Rusya ve Ukraynalılar gidip Antalya'da görüşme yapıyorlar. Bu beceriksizliktir ifadelerini kullandı. Kadirov'la ilgili bomba iddia. Ruslarla çatışmanın eşiğinde. Rusya'nın Ukrayna'yı işgal kararı sonrasında binlerce Çeçen savaşçıyı bölgeye gönderen Ramzan Kadirov'un birliklerinin Rus casuslar tarafından ihanete uğradığı öne sürüldü. Rus casusların Çeçen birliklerin yerlerini Ukraynalılara söylediği iddia edilirken, bu iddialar sonrası ibrenin tersine döndüğü, Kadirov'un Ruslarla çatışmanın eşiğinde olduğu iddia edildi. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin başdanışmanı Oleksiy Arestovich, Rusya Devlet Başkanı Putin'e sadık Çeçen birliklerinin Rus casuslar tarafından ihanete uğradığını iddia etti. Arestovich, Çeçen lider Ramzan Kadirov'un birliklerinin yerlerinin Ukrayna kuvvetlerine sızan Rus askerler tarafından bildirilerek Rusların Çeçen birliklerin hareketleri hakkında bilgi verdiğini iddia etti. Geçen hafta Ukrayna istihbaratı, Zelenski'yi öldürmek için gönderilen Çeçen suikast timinin Rus casusları tarafından kendilerine bilgi verilmesinin ardından Kiev'de ortadan kaldırıldığını söyledi. Arestovich, Ukrayna parlamentosunun kanalı Rada T V'ye Kremlin'den sızan istihbaratın Çeçen Cumhurbaşkanı Ramzan Kadirov'u ve savaşçılarını Ukrayna'yı zayıflatmak için Rusya'da hala önemli etkiye sahip bir güç olduğunu öne sürdü.
Rusya Federal Güvenlik Servisi yetkililerinin Ukraynalılara bilgi aktardığı iddialarının ardından İstihbarat Teşkilatı'ndan bu hafta sızdırılan bir rapor, Kadirov'un Ruslarla çatışmanın eşiğinde olduğunu öne sürdü. Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinin en büyük savunucularından Kadirov, en küçüğü on dört yaşındaki oğlu Adem'in de aralarında olduğu üç oğlu da dahil olmak üzere ülkeye on bin asker gönderdiği iddia ediliyor. Rusya, Ukrayna'daki biyolojik laboratuvarlarla ilgili Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni acil toplantıya çağırdı. Rus basınına göre Ukrayna'da özel bir operasyon yürüten Rus ordusu, yerel ve yabancı uzmanların yarasa kuşları üzerindeki deneylerine ve ayrıca diğer patojenler ve tehlikeli patojenlere tanıklık eden halka açık olmayan Amerikan bölgelerine sahip oldu. Rus makamları kısa süre önce Ukrayna biyolojik laboratuvarlarının A B D ile işbirliği içinde veba ve dizanteri virüsleri geliştirdiğini ortaya çıkardı. Lviv'e veba örnekleri teslim edildi. Böyle bir kanıtın ortaya çıkmasıyla birlikte Rusya'nın söz konusu konuyla ilgili olarak Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni bir toplantıya çağırmak için sağlam bir nedeni vardı denilen haberde, bu nedenle on bir Mart Cuma günü Amerika'nın Ukrayna topraklarındaki askeri biyolojik faaliyetlerini tartışmak için belirtilen formatta bir toplantı talep edildi. Rusya'nın Birleşmiş Milletler birinci Temsilci Yardımcısı Dmitri Polyanski bunu Twitter'da duyurdu. Reuters'a göre ise Dünya Sağlık Örgütü Cuma günü yaptığı açıklamada Ukrayna'ya ülkenin halk sağlığı laboratuvarlarında bulunan hastalığa neden olan patojenleri ortadan kaldırmasını tavsiye ettiğini duyurdu. Çağrı, hastalığı popülasyona yayacak yüksek tehdit edici patojenik mikroorganizmaların potansiyel sızıntısını önlemek için geldiği belirtildi. Pakistan'dan AKINCI TİHA ve Bayraktar T B iki mesajı. Pakistan Hava Kuvvetleri gelecekteki konseptini yansıtan yeni bir video yayınladı. Pakistan Hava Kuvvetleri geçtiğimiz günlerde ülkeye gelen J on C savaş uçaklarını bugün resmen envanterine kattı. Pakistan Başbakanı İmran Han ve diğer üst düzey Pakistanlı yetkililerin katıldığı törenin ardındansa Pakistan Hava Kuvvetleri tarafından bir video yayınlandı. Paylaşılan videoda Pakistan Hava Kuvvetleri'nin geleceğine yönelik mesajlar verildi. Söz konusu videoda Baykar Savunma tarafından üretilen Bayraktar T B iki SİHA ve Akıncı TİHA'nın görüntüleri yer aldı. Pakistan'ın daha önce Bayraktar T B iki sipariş ettiğine dair iddialar medyaya yansımış ve Pakistan'ın Türkiye'den Bayraktar T B iki bugüne kadar toplamda on dokuz ülkeye ihraç edildi. Akıncı TİHA'nın ihraç edildiği ülke sayısı ise şu anda iki adetle sınırlı. Akıncı TİHA'nın ihraç edildiği ülkeler arasında resmi bir açıklama hala yapılmış değil. Pakistan'ın şu anda Akıncı TİHA siparişi verip vermediği ise savunma kaynakları tarafından ne yalanlandı ne de teyit edildi. Öte yandan Rus basını Baykar'ın Japon Izumo sınıfı uçak gemileri için Bayraktar T B üç teklif ettiğini yazdı. Japonya'nın F otuz beş B uçak gemisi tabanlı avcı uçaklarını üzerlerine yerleştirmek için iki Izumo tipi helikopter gemisini mini uçak gemilerine dönüştürmeye karar verdiği kaydedilen haberde, Bu yükseltmeyle Japon donanması İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana ilk kez savaş uçağı taşıyabilen bir açık deniz platformuna sahip olacak. Daha önce mağlup ülkenin filosu anayasal kısıtlamalar nedeniyle bir uçak gemisine sahip olamazdı ifadesi kullanıldı. Çin bir dizi komşu ülkeye İHA tedarik etmeyi reddediyor denilen haberde, Haluk Bayraktar'ın konuyla ilgili olarak yakında ilk uçuşunu gerçekleştirecek T B üç, Japonya'nın Izumo sınıfı platformları için çok uygun olacak. İHA'nın katlanabilir kanatları bir taşıyıcının sabit kanatlı uçaklardan daha fazla İHA barındırmasını sağlayacaktır. Japonya mümkün olan en kısa sürede silahlı insansız hava araçları edinmelidir ifadeleri de yer aldı. Basında bu tür haberler çıkarken Nijer Cumhurbaşkanı Muhammed Bazoum kapsamlı Türkiye ziyareti kapsamında Türk savunma sanayi şirketlerini ziyaret etti. Bazoum, Türkiye turunun ilk gününde Aselsan tesislerini ziyaret ederek şirketin çalışmaları hakkında bilgi aldı. Nijer Cumhurbaşkanı Bazoum, ziyaretinin ikinci gününde ise TUSAŞ'ı ziyaret ederek ülkesinin sipariş verdiği Hürkuş askeri eğitim uçağını inceledi. TUSAŞ ziyaretinde Nijer'in Hürkuşlarının yakında teslim edileceği not edildi. Bazoum'un bizzat Hürkuş kokpitini incelediği de görüldü. Bazoum aynı zamanda yine ülkesinin sipariş verdiği Bayraktar T B iki SİHA'ların son durumunu incelemek üzere Baykar tesislerine yönelik bir ziyaret gerçekleştirdi. Nijer heyeti Baykar'a ek olarak Havelsan'ı da ziyaret etti. Ziyaretin üçüncü gününde ise yine Nijer'in Nurol'den sipariş verdiği zırhlı araçları inceledi. Nijer heyetinin ziyareti üzerine şirket tarafından üretilen zırhlı araçlarla bir demonstrasyon da gerçekleştirildi. Nijer heyeti Türkiye ziyaretlerinin son gününü ise Roketsan'a ayırdı. Nijer'in Roketsan'dan füze ve küçük roketler temin ettiği de vurgulandı. Putin duyurdu. Rusya-Ukrayna krizinde yeni gelişme. Rusya Devlet Başkanı Putin, Ukrayna ile gerçekleştirilen müzakerelerde olumlu değişimler olduğunu söyledi. Putin, Kremlin Sarayı'nda Belarus Devlet Başkanı Lukashenko'yu ağırladı. İki lider, Ukrayna'daki krizin ele alındığı görüşmenin ardından açıklamalarda bulundu. Belarus'ta Ukrayna ve Rusya heyetleri arasında gerçekleştirilen müzakerelere ilişkin açıklamalarda bulunan Putin, Ukrayna konusundaki durum ve neredeyse her gün yapılan müzakerelerin şu anda nasıl ilerlediği hakkında sizi mutlaka bilgilendireceğim. Bizim tarafımızdaki müzakere temsilcilerinin bana verdiği bilgilere göre bazı olumlu değişimler var. Tüm bunları size daha ayrıntılı olarak anlatacağım, dedi. Batılı ülkeler tarafından Rusya ve Belarus'a uygulanan ekonomik yaptırımların avantaja çevrilebileceğini savunan Putin, günümüzdeki olaylarla, bilindik kısıtlamalarla, yaptırımlarla bağlantılı sorunlar elbette var. Ancak daha önce sizinle konuştuğumuz gibi bizim gelişmemizi kısıtlama girişimleri her zaman uygulandı. Şimdi de uygulanıyor. Elbette şu anda daha büyük bir kapsama sahip. Bu zorlukları aşacağımızı ve aksine kendimizi bağımsız hissetmek için daha fazla yetki, fırsat elde edeceğiz şeklinde konuştu.
Belarus Devlet Başkanı Alexander Lukashenko ise Rusya Ukrayna'ya askeri operasyon başlatmadan önce Ukrayna'nın Donbas'a ve Belarus'a saldırmayı planladığını iddia etti. Lukashenko, bunu bir gün geç yapsaydık, inanın bana birkaç gün içerisinde büyük kayıplar vermiş olurduk, dedi. Lukashenko ayrıca Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü ve Avrasya Ekonomik Birliği'nin Moskova'da toplantı yapması gerektiğini belirterek, Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü ve Avrasya Ekonomik Birliği olarak bir araya gelmemiz gerekiyor. Ben bir öneri sunuyorum ve sanırım siz beni bu konuda destekleyeceksiniz. Kısacası Moskova'da bir araya gelip müzakere yapmamız gerekiyor, ifadelerini kullandı. Öte yandan Rusya Devlet Başkanı Putin, Ukrayna'ya karşı savaşacak Orta Doğulu gönüllüleri kabul etmeye yeşil ışık yaktı. Putin bu savaşçıların Ukrayna'daki çatışma bölgelerine ulaştırılması için talimat verdi. Putin, Ukrayna'da Rusya'ya yardım etmek isteyen Orta Doğulu gönüllülerin muharebe sahasına intikaline yardım edilmesi gerekiyor derken, Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu, çoğunluğu Orta Doğu'dan on altı bin gönüllünün Rusya yanlısı olarak Ukrayna'da savaşmak için başvurduğunu bildirdi. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.